İran İslam Cumhuriyeti'nin eski Azerbaycan Büyükelçisi Afşar Süleymani, İran Devlet Televizyonu'nda Azerbaycan'ı eleştiren yorumcuya tepki göstererek Azerbaycan'ı savundu. İranlı bir siyasi ve ekonomik analist, programda Azerbaycan Cumhuriyeti'nin İranlı kamyon şoförlerinden ücret toplamasını yasa dışı olarak nitelendirdi. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Tahran'ın toprak bütünlüğünü savunmadığını ve Körfez'deki üç adanın İran'a ait olduğu konusunda bir açıklama yapmadığını söyleyerek, dolayısıyla Azerbaycan topraklarının işgalinin İran'la hiçbir ilgisi yoktur, dedi. Programa çevrimiçi olarak katılan İran'ın eski Azerbaycan Büyükelçisi Afşar Süleymani, analistin açıklamalarına tepki gösterdi. İranlı diplomat, argümanlarının anayasaya aykırı olduğunu söyleyerek analistin iddialarını temelsiz bularak reddetti. Eski büyükelçi, nasıl oluyor da dünyanın diğer tarafında Müslümanların haklarını savunduğunuzu iddia ediyorsun, kendinizi İslam dünyasının merkezi olarak adlandırıyorsun da ancak Ermenilerin ölümüne üzülürken, Azerbaycanlıların katledilmesine tepki vermiyorsun. Hocalı soykırımını ve Azerbaycanlıların topraklarından sürülmesini kınamıyorsunuz dedi. Analistin, Hocalı soykırımında ve bin dokuz yüz doksanlardaki olaylarda Azerbaycan'ı destekledik iddiasını absürt olarak nitelendiren Süleymani, Tahran'ın Azerbaycan'ı desteklediği yönündeki iddialarla ilgili herhangi bir gerçek olmadığını söyledi. Afşar Süleymani'nin özellikle son günlerde Azerbaycan'a yönelik tutumu nedeniyle İran medyasının ve radikal hareketlerin hedefi haline geldiğini belirtmek gerekir. Birkaç gün önce Ali Hamaney'in kontrolünde olan ve Sepah ve Ettilat'ın tutumunu yansıtan Keyhan gazetesi, Afşar Süleymani'yi Azerbaycan'ın beşinci kolu olarak nitelendirerek, faaliyetlerinin araştırılmasını ve ölçülmesini talep etti. Askeri uzman Abuzer Abilov, Azerbaycan'ın İran'ı oturtmaya yetecek askeri gücü olduğunu söyledi. Uzman, son günlerde Tahran'ın Azerbaycan'a yönelik düşmanca tutumu netleşti. Topraklarımız otuz yıldır işgal altında. İran bu konuya tepki göstermedi. Ancak topraklarımızın kurtarılmasından sonra İran tansiyonu yükseltmeye başladı. Tahran'ın bu adımlarına çok yeterli bir yanıt var. Tahran'ın bu tür provokasyonları bizim için geçerli değil. Yolumuzdan geri adım atmayacağız. Başkomutanımız bunu defalarca dile getirdi dedi. Yasağın uygulanması halinde de Azerbaycan'ın alternatif yolları kullanacağını vurgulayan uzman, Nahçıvan'a gelince, İran uçaklarımızın uçmasına izin vermezse, onun dediği gibi yapacağız. Bu uçuşları Türkiye üzerinden de yapabiliriz.
Bu bizi durdurabilecek bir araç değil. İran'da durum zaten iyi değil. İran'a karşı önlemler alırsak, durumları daha da kötüleşecek. Azerbaycan, Tahran'ın Ermenistan'a yaptığı yardımın önüne engeller koydu. Bu engeller her geçen gün artabilir. Bölgedeki çatışma kimsenin ilgisini çekmiyor. Biri bizimle zorla konuşmak isterse, onu yerine koyacak kadar siyasi irademiz ve askeri gücümüz var diye konuştu. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Amir Abdullahian, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ile bölgeyi görüşmek üzere Rusya'da bir araya geldi. Tahran, Güney Kafkasya'daki durumunu anlamak için son kapıyı çalıyor. İranlı bakan, Tahran'ın Moskova'nın bölgedeki Siyonistlerin ve teröristlerin varlığına tepki vermesini beklediğini söyledi. Tahran'ın İsrail'in bölgede varlığını iddia ettiğini açıklamasının iki anlamı var. Birincisi, olası müdahaleye zemin hazırlamak için uluslararası siyasette gelenek haline gelen tehdide atıfta bulunuyor. İkincisi, teröristler terimi Türkiye ve Pakistan'ı ifade eder. İran, Türkiye ve Pakistan da dahil olmak üzere Araz'ın her iki tarafındaki milliyetçilerin Türkiye'ye adıyla hitap ederek protestolarını kışkırtmak istemiyor. Tahran'ın Moskova'dan asıl arzusu da belli, Zangazur koridorunu engellemek, Tahran'ın bölgedeki durumunu netleştirmek. Abdullahian, Lavrov ile görüşmemizde Güney Kafkasya'daki süreçlere ilişkin görüşlerimizi ifade etmeyi amaçlıyoruz. Rusya'nın bölgedeki sınırlarda meydana gelebilecek olası değişikliklere duyarlı bir şekilde tepki vermesini bekliyoruz, dedi. İran, Zangazur koridoru ile birlikte Azerbaycan-Ermeni sınırının belirlenmesine karşı çıkıyor. Bu sürecin Bakü'nün Zangazur üzerindeki etkisini artıracağına ve Tahran'ın Güney Kafkasya'ya erişimini tamamen engelleyeceğine inanıyor. Aslında Bakü'nün artan nüfuzunun bir gerçeği var, ancak Azerbaycan bunu herhangi bir üçüncü ülkeye karşı değil, bölgesel işbirliği için kullanmayı planlıyor. Tahran Bakü'ye bağımlı olmayı kabul etmiyor. İranlı bakanın Moskova ziyareti iki sonuca varmamızı sağlıyor. Birinci, Ermenistan ile yapılan müzakerelerde istediklerini alamadılar ve Erivan, karar alma kapısının Moskova olduğuna dikkat çekti. İkinci, Soçi toplantısında Erdoğan ve Putin, Suriye ve Güney Kafkasya konusunda anlaşmaya vardı. Bu anlaşma Tahran'ın bölgeye girmesini engelliyor. Abdullahian, Rusların pozisyonunu değiştirmeye çalışacak. Kafkasya'da gerilimin zirve yaptığı bir dönemde Esad ordusunun İdlib'e saldırmaya hazırlandığına dair haberler dikkat çekiyor. Suriye rejimi, Soçi görüşmesi öncesinde Rus destekli İdlib Anlaşması'nı ihlal etti ve İran, Soçi Anlaşması'nın ardından Esad'ı serbest bıraktı. Esad, Soçi Anlaşması'ndan memnun değil ve Tahran, her iki cephede Ankara ve Moskova ile Güney Kafkasya cephesine paralel olarak Suriye cephesini açıyor.
Kremlin sözcüsü Peskov, doğal gaz ithalatçısı Gazprom'un Avrupa'ya gaz sevkiyatının rekor düzeylere yakın olduğunu belirterek, Rusya'nın Avrupa doğal gaz piyasasında yaşananlarda herhangi bir rolü olmadığını ısrarla vurguluyoruz dedi. Peskov, son dönemde rekor düzeylere çıkan Avrupa'daki doğal gaz fiyatlarına dair değerlendirmelerde bulundu. Avrupa'daki doğal gaz fiyatlarındaki artışın çeşitli nedenlere bağlı olduğunu anlatan Peskov, bu nedenler arasında tüketimdeki artış, iklimsel gelişmeler ve yeraltı depolama tesislerinin eksik kullanımı bulunuyor diye konuştu. Rusya'nın Avrupa piyasalarında yaşananlarla herhangi bir ilgisinin bulunmadığının altını çizen Peskov, söz konusu nedenlerin hiçbirinin Rusya ile ilgilisi yok. Rusya'nın Avrupa doğal gaz piyasasında yaşananlarda herhangi bir rolü olmadığını ve olamayacağını ısrarla vurguluyoruz. Yalnızca profesyonel olmayanlar, olup bitenlerin özünü anlamayan insanlar, bu gelişmelerle ilgili Rusya'dan bahsedebilir ifadelerini kullandı. Gazprom'un Avrupa'ya doğal gaz sevkiyatını sözleşmeler çerçevesinde yerine getirdiğine işaret eden Peskov, Gazprom'un Avrupa'ya doğal gaz sevkiyatı rekor düzeylere yakın bir seviyede. Yeni uzun vadeli sözleşmeleri istişare etmeye hazır olduğumuzu da defalarca ifade ettik dedi. Avrupa Birliği üyesi beş ülke, doğal gaz fiyatlarındaki artışın soruşturulmasını talep etti. Fransa, İspanya, Çekya, Yunanistan ve Romanya'nın Maliye Bakanları, doğalgaz ve toptan elektrik fiyatlarındaki artışa ilişkin ortak bildiri yayımladı. Bildiride, hane halklarına ve şirketlere sıkıntı veren son aylardaki fiyat artışlarına karşı Avrupa çapında ortak ve eşgüdümlü yaklaşım sergilenmesi gerektiği belirtildi.